BMB Lojistik. Nasıl çalıymış. Arabayı sağa kırman için aynadan arabayı göreceğim öyle. Hepsini böyle komple.
Evet. Şurası da var herhalde.
Hadi dur bakalım.
Bak ama benzinlik değil.
Tuvaleti yoktur.
Emin var. VC bir yerde yazıyor.
İnşallah para istemezler.
Bakalım. Polis de orada.
Sahte polis.
Şuraya mı duralım?
Hadi dur bakalım.
Tuvalet ihtiyaçları için sonra eve gidiyoruz istikamete.
5 dakika tuvalet parası.
<laughs> Evet oldu.
5 mi? 5'te çok. 2,5. Kimler tuvalet parası verdi parmak kaldırsın bakayım. Kim verdi?
Ben tuvalete gitmedim.
Ben vermedim.
O yüzden para vermedim.
Onun yerine pişmaniye aldım 70 liraya.
Benimkisini olan vardı.
İyi yapmışsın.
Yani
Öyle mi oluyor? Onun içinde mi oluyor?
Benimkisini olan vardı.
vallahi ben işte içine koydum yani.
Benimkisini olan vardı.
O zaman şeyden almışsınız belki, Bilecik'ten.
Yok bileceğim. Vay maşallah maşallah.
Oradan mecbur teker geçecek, Allah Allah. Ya karışmayın benim şoförlüğüme. Ben iyi araba sürüyorum.
İçim dışıma çıktı ya.
İyi araba sürdüğümü biliyorum.
Neyse gayet güzel araba sürüyorsun.
Yalnız
Evet sayın seyirciler, Özgül Bafra, Çorum, Merzifon, Havza, Kavak, Samsun, Bafra, Demir TV iyi yolculuklar diler.
başına 7 saat araba sürüyorum ben.
Saat 16:40 sayın seyirciler. Özgül Bafra iyi yolculuklar diler.
Evet, Alacahöyük yol ayrımına gelmiş bulunuyoruz sayın seyirciler. Buradan Çorum, Samsun veya Alaca, Yozgat, Kayseri yol ayrımı.
Ben İsviçre'de yaşıyorum ki. O bölgelerin ismini bilemem.
Evet sayın seyirciler, şu anda Çorum'a, Çorum plakasını buldu. 19. Evet sayın seyirciler. Çorum'a 19 kilometre kaldı. Bursa'ya diyordum, Bursa plakasını buldu diyor. Şimdi Çorum plakasını buldu. Evet sayın seyirciler, Çorum'a oldukça yaklaşmış bulunuyoruz. Özcan Çirkin, Karabey Bektaş benzinliği. Özgür Bafra otobüsü arkamızdan geliyor sayın seyirciler. Erdem Otomotiv.
Girdik Çorum'a.
Evet, oldukça yaklaştık Çorum'a sayın seyirciler. Bir Amasya plakalı taksi var, Broadway. Onu da geçtik. B, Haylan'ın BP'si. Ama soldaymış, bu tarafta değilmiş. Solda kaldı. Tek şerit, yavaş yavaş tek şerit.
Gidiyoruz işte. O karışma artık, girdik Çorum'a abi ya.
Birbirine karışmıyorum, vazgeçtim.
Ben de şoförüm, 20 senelik ehliyetim bitmiş. Sanki yeni şoförmüşüm gibi konuşuyorum.
Şöyle geçelim. Az kaldı hemşerim. Anacığıma kavuşmama az kaldı. Sen de anacığına kavuşuyorsun.
Saat 16.42 sayın seyirciler. Organize Sanayi ve Gümrük yol ayrımına gelmiş bulunuyoruz. Evet sayın seyirciler. Çorum 14, Samsun 184. Evet sayın seyirciler. Samsun Leblebi diyarına geldik. Ve şu da bizim Opet'imiz. Evet. Saat 16.45'te Opet'e geldik.
Evet, az kaldı.
Kamil Koç. Demir TV yolculuklar diler. Evet, bu da Coşkun Petrol Opet.
Evet, kaç dakikamız kaldı?
Her zaman 7'yi çeyrek geçe gelirdik. Bu sefer 5'e çeyrek kala geldik. Ama bir çeyrek var yani sonuçta.
Ama 5 olmadan gireceğim o eve. Zile bastım.
Evet sayın seyirciler.
5 dedim, 5'te olmuyor.
Görmüş olduğunuz gibi traktör kımıldan kımıldan kımıldanıverdi.
Evet sayın seyirciler, Çorum Şeker Fabrikası'na hoş geldiniz. Evet.
5'i 5'te geçebilir.
Bu şeker fabrikasının içini gezmiştim ben.
Gezdin mi? Ben dışına git.
Evet. Öğrencileri gezdirirken ben de gezdim. Şeker nasıl yapılıyor öğrendim yani. Burada anlattılar.
Ziyaret açık mı orası?
Yok. İzin alınca olabilir yani.
Alıyor. İzin alıyor işte, onu diyorum yani, ziyaret açık.
Alınca olabilir yani. Onların gönlü olursa ve izin verebilirler, bilmiyorum. Ondan sonra aslında biz şeker pancarından şeker yapıldığını sanıyorduk ama şeker onun suyundan yapılıyormuş.
Fabrikalar
Şeker pancarını böyle nasıl diyeyim suyunu çıkarıyorlar, o sudan şeker yapılıyormuş. Grader'e geldik.
suyundan mı?
Evet.
Vay.
Çünkü onun posası şey oluyor, küspe oluyor. Hayvanlara yem oluyor. Şeker pancarını parçalıyorlar. Hayvan yem oluyor.
Ha, suyu şurup gibi.
Şurup gibi ondan şeker elde ediyorlarmış.
Ha. Kristalleştiriyorlar.
Evet.
Az kaldı Öykücüğüm. Az kaldı.
Kızılırmak Holding.
Yılmaz da mamisini kovalıyor, ben de.
Yaşar Ağırvasıta Lazoğlu Leblebi. Aydın Un İrmik. Aydın Blok Tuğla Fabrikası. Sayın seyirciler, 19 plakalı araçlar çoğaldı. Derin Çay'a geldik. İşte Derin Çay bu. Meşhur Çorum'un Derin Çayı. Alapala yem. Bu da Akça okuyamadım ya.
Ağacı.
Plywood gibi bir şey yazmışlar. Plywood diyelim. Şimdi buradan sağa gireceğim yok. Ha gidiyormuşum. Bu sağa gireceğim doğru.
Çorum merkezi.
Orta şeride gir.
Bir dakika. Küçük sanayi sitesi orası.
Ha daha dur bir dakika, lamba var kırmızı.
Şehir merkezi yazmıyor.
Evet doğru, ondan sonraki şeyden gideceğiz. Bundan girmeyeceğiz, doğru.
Şehir merkezi yazıyor zaten.
Evet. Mersin'in peşine düştük. Şurada İtalya plaka, Romanya plakalıymış tam araba minibüs. Çorum Büyük Otel. Meşhur Aspava Muhammed.
3 dakikada buraya geldik.
Ev Ticaret.
Babaannem
Ganik. Best Benzinlik. Ganik Lokum Leblebi. Kuşçuoğlu. Balaban. Pakoğlu. Seval Kültivatörleri. Karataş Otomotiv. Fiat, Opel hep satıyor. Citroen, Peugeot. Karataş'ta yok.
Otogar, şehir merkezi, evet.
Sağa gireceğiz, sağa gireceğiz.
Şehir merkezi yazıyor oradan.
Evet.
Oradan gideceğim zaten.
Hı-hı. Evet sayın seyirciler, şimdi çevre yolundan ayrılıyoruz. Ev yoluna düşüyoruz. Kırıkkale'de geldi önümüze sayın seyirciler. Görmüş olduğunuz gibi.
bu uçağıma geldik mi?
Geldik.
Üşüdüm.
Şehir merkezi.
Kalktım.
Evet sayın seyirciler.
Kalkma. Çorum'a geldik.
Girdik tatlım merkeze. Az kaldı.
Evet sayın seyirciler. Meşhur Çorum Stadyumu buradan gözüküyor. Çorum Terminal'de onun yanında hemen. Efendim. Bu da my college. This is my college. College. College.
Cem abi.
Evet biz geldik, hemen yeşil yanıverdi. Hala zamanında eve varsın diye yeşil bile yandı yani. Sayın seyirciler.
Evet tabii ki. En geç 5-5.
Sayın seyirciler, şehir merkezi Ortaköy.
Evet, Çorum'un belediyesinin kamyonlarını geçiyoruz. Birinciyi geçtik ve ikinciyi de geçtik. Bizim market.
Ama gelmiş
Kırmızı. Şahinler, Paşabahçe. Mertler Oto Ekspertiz.
Bir sürü yeni bina yapıldı böyle.
Evet.
O kadar çok ki tanıyamayacak dereceye geldi. Bak hepsi yeni buralar.
Şu Sungurlu plakalı bak sene.
Buralar yeni Çorum.
<laughs>
Stadyumun, hastanenin olduğu yerler. Hepsi yeni bina buradakilerin. Eski bina yok burada.
Kaldırdı. Kirası.
Yeşil yandı. Evet sayın seyirciler, yeşil yandı ve biz de gidiyoruz. Bizim de DD plakalı bir taksimiz vardı önceleri. DD 956. Bak plakayı bile unutmamışım ha. 1980 yılında. Peder 80 yılında aldı ve sattı. Çünkü motoru çatlakmış.
Motorlu.
Çorum İl Özel İdaresi. Best Benzinlik. Devlet Su İşleri Şube Müdürlüğü. Anita Otel. Sayın seyirciler. Aa, Maraşlı geldi. Maraş plakalı bir taksi. Bir Ankara plakalı var. Bir de Kırıkkale vardı deminden. Kırmızı kırmızı. Müze, şehir merkezi, Merzifon, Samsun.
Evet sayın seyirciler. Beşli şerite geldik. Evet, yine yeşil yandı. Görüyorsunuz yani. Kırıkkale'nin peşinden gidiyoruz. Evet, bir de belediye otobüsümüz var. Kaç numara oldu? 1A olabilir. Aman aman. Mal ya. Mal oradan <laughs> önce şeridini belirlesene. <laughs> Ta nereden sola döndü. 1A mıymış? Bakayım, bir daha bakayım. Neymiş? 14A'ymış.
C,
14. Dördünü görmemişiz.
Sordum.
Karşıyaka. Oo, Karşıyaka'ya da çıkıyor. Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Ha, hastaneden direkt Karşıyaka'ya gidiyor. Maşallah maşallah.
Ya burada da bir sürü üniversite oldu artık.
Ne oluyor?
Evet.
Yolumuz bitti sanki.
Sağa dönseydik hiç ışığı beklemiyorduk ama sağa dönmediğimiz için bekliyoruz.
Bizim sola dönmemiz lazım.
Her an yeşil yanabilir sayın seyirciler. Yeşilin yanmasını dört gözle bekliyoruz. Dedik buradan bir araba geçti. Sağ taraf geçti herhalde. Şimdi sıra bize gelebilir. Evet, yeşil yandı. Yeşil yandı ve biz gidiyoruz. Bu Tapu Kadastro Müdürlüğü buraya gelmiş. Efendim, bu Fatih Anadolu Lisesi. Bu ticaret lisesi bir zamanlar.
Ticaret evet.
Fatih olmuş.
Ha, Fatih mi oldu orası?
Benim okul.
Evet.
Hepsi Anadolu oldu ya. Endüstri de Anadolu oldu.
Bu müze sayın seyirciler.
Ha,
Bu da benim okul. Çorum Endüstri Meslek Lisesi. Bu da Sosyal SGK.
şu binayı da hala yıkmamışlar, o köşede dökülüyor biz.
Dökülmesini bekliyorlar. Onun önünde az bekledim ya. Şu garaj şuradaydı.
Hmm.
Otobüsler girmiyordu garaja. O leblebicilerin önünde bekliyorduk. Yazıhane vardı bir tane. Evet sayın seyirciler, yeşil yine yandı ve geçiyoruz.
Evet sayın seyirciler, yetiştirme yurdunun oraya geldik Leyla.
Alo.
5'e 5 kala oradayız. 5'e 5. Şimdi 5 oldu.
Yetiştirme yurdunun önünde ev
Bak 5 olmadan geldik.
burası. Yavaş.
He, iyi iyi. İyi iyi, bize börek yazıyorduk. Ne yaptın ana, yağmursun mu? Suyu Allah anne ne diyeyim sana ya. Ya ben dedim sana ya ama. Suyu içiyor mu da sana? İçmiyor ki. Bugün de suyu kesin. Tamam geliyorum yürü şimdi.
Ha, geldik.
Gençler Birliği.
Abla kapıya çıkarsan sevinirim. Geldik.
Gençler Birliği. Eve çıkmadan
Aşağı mı geleyim? Tamam geleyim.
Evet, ipi mipi.
bir kola alın, biriniz kola alın. Kolalı çıkalım eve.
Yok yok anne araba geliyor.
Kolasız çıkmayalım.
Ha sen buradan bak. Ben aşağı
O birinci marketin önünde bir...
aşağı.
Geldik, milyonuna geldik. Askerlik şubesinin önünden geçiyoruz.
Benim söylediğim yerde indir, ben arkadaşlar alıp geleyim.
Ne? Ne? Binicinin orada mı?
Hayır hayır, benim
Bilici değil, az ilerisinde.
Tamam.
kuzucuklarım geliyor. Kuzucuklarım, toruncuklarım.
Anne bak 5'e 5 kala geldik geldik.
Kuzucuklarım.
5 bile olmadan geldim.
Gül ablanın evinin önünden geçiyoruz. <laughs>
Bak tam 5'e 5 var. 5 bile olmadı.
Evet burası al.
Yavaş.
Vallahi bizim yetiştiremedik bak. Yetiştiremedik.
Dün yapaydınız.
Teyze beni burada indir.
Niye bugün yapıyorsunuz ki?
Burada mı?
Dün yapsaydık dün de soğurdu.
Aynen. Bakayım açık mı? Yok, bizim o dükkan açık mı? Açık açık. Tamam, ben şu arkadaşlar alıp geliyorum kola.
Tamam.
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 Ya yapardık şimdi de misafirimiz vardı.
Eski
O da yeni gitti. İşte misafirin yanında yapamadık ya. Yok. Neyse şimdi pişer. Leyla için hazırla daha yazıyı hemen 5 dakikada koyarız.
Ya gece yarısı pişse de önemli değil ya. 12'den önce pişsin yeter yani.
Sağda yer var mı?
<laughs>
He he.
Bakalım parkımız var mıymış?
He kurbanım he.
Çöpün orada var. Ömer'in yerini alalım, kapalım.
Ben avara durmayayım da. Ben börek yazayım.
Ömer oraya taş koymuş.
Özlem, Çorum'a geldik, Çorum'a.
Ömer taş koymuş oraya.
Ne?
Onu taşları.
Ay tatlım benim.
Dur, taşları toplamamız lazım.
Ömer burayı mesken edindiği için parkını vermek
Kuzucuğum, özledim, ay kurbanım.
Bir
istiyor.
Şu öndeki boşluk ne oluyor?
öndekine mi geçecek?
Valizlerimiz var.
Yılmaz kızım benim.
Öndeki boşluğa gir ya, boş ver.
Yok ya, iki adımdan bir şey olmaz abi.
Başarılar dilerim
Öne gir, öne gir.
Bir sürü valiz var ya.
kurbanım sana. Özlemim, başarılar dilerim.
Ha, iki adımdan bir şey olmaz ya.
Ne yiyeceksin? Taşı mı ezeceksin?
Hadi, hadi ben şey yapayım. Ha şuraya koyayım dur.
Şuraya park et işte. Ömer gelecek diyecek bir de bilmem nereye park ettin.
Ya bari eşyaları indirip park etseydin.
Ya şuraya bırak herhalde orada bir şey adam.
İki tarafa var, bir şey olmaz.
Bak şunları da şöyle sıyırttıraraktan park edeceğiz. Samsun'un peşine gireceğiz.
Bakayım iyi girdik mi?
Yeter yeter yeter, çok girme lan.
Bir daha düzelteyim şöyle.
Dur, arkada demir var.
Yeter la yeter la. Bak 50 kere manevra yapıyorum.
O yana bir baksana bir.
50 kere. Ya dursun bir şey olmaz dursun ya. Allah Allah.
Ya niye bir şey yapıyorsun? İyice o belki de iyi girmedi.
Şeyi kapattı, sinyali.